Tan 135 bölü kot 225 sorulmuş. Tan 135'i pi bölü 2 artı 45 olarak yazalım. Bölü kot 225'i ise kot pi artı 45 olarak yazalım. Eşittir. Pi bölü 2'nin, yani daha doğrusu pi bölü 2, pi'nin 1 bölü 2 katı, tam sayı olmayan bir katı. O halde tan isim değiştirmek zorunda kalacak ve kota dönecek. Kot 45 oldu. Şimdi işaretini inceleyelim. 135 derecede tanjant negatif olmak zorunda. O yüzden başına eksi getirdik. İkinci bölgedeki açıların tanjantı negatifti. Bölü. Şimdi buraya geldik. Pi dediği için pi'nin tam sayı katı bir katı. O yüzden kot değişmeyecek. Kot 45 olarak kalacak. Ancak işareti incelemek çok önemli. 225 derece 3. bölgede, bu bölgede kotanjantımız pozitif. O yüzden başına artı geliyor. Kotanjant 45'ler birbirlerini götürürler. Geriye kalan eksi 1 bölü artı 1'den eksi 1'dir. Doğru cevap D seçeneği. Verilen işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Sin eksi 20'den başlayalım. Bunu esas ölçüye getirmemiz gerekiyor. 360 tam tur arttırdığımız zaman, yani 360 derece arttırdığımız zaman eksi 20 artı 360'tan 340 olacak bu açı. Ve paydaki ve paydadaki sin 340'lar birbirlerini götürecekler. Cos 350'nin cos 10'a eşit olduğunu biliyoruz. Bunu birim çemberden hızlı bir şekilde ispatlayabiliriz. Burası kosinüs ekseni, burası ise sinüs ekseni. 10 derece açmakla eksi 10 derece açmak arasında kosinüsün hiçbir farkı olmayacak. Her ikisi de aynı uzunluğa sahip bir kosinüs değerini verecek. Yani cos 350 de cos 10'u götürdü. Tan 310 ile kot 40'ı incelemeye başlayalım. Tan 310'u biz tan 270 yani 3 pi bölü 2 artı 40 olarak yazabiliriz. 3 bölü 2 tam sayı değil. Pi'nin tam sayı katı olmadığı için tan isim değiştirip kot 40'a dönecek. Ancak bu dördüncü bölgede bir değer, tanjant o bölgede negatif. Bölü, aşağıda ise sadece kot 40 kaldı. Kot 40'lar birbirlerini götürürler ve cevap eksi 1 olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneği. X 270 ve 360 derece arasında, yani dördüncü bölgede ve tanjant x eksi 1 bölü 2 olduğuna göre cos x artı sin x toplamı sorulmuş. Dik üçgenimizi oluşturabiliriz. Dik üçgenimizde burası bizim x açımız olsun. Burası 90 derece dik üçgen. Karşısı 1'miş, komşusu 2'ymiş. Bu eksi bizim açımızın aralığından dolayı gelen bir eksi. Bunu cos ve sin içinde özellikle düşüneceğiz. Şimdi burada cos'u düşünelim. 1, 2. Pisagor'dan burayı kök 5 olarak buluruz. Karşısı bölü hipotenüsten sin x eşittir 1 bölü kök 5. Ancak dördüncü bölgede olduğumuz için burada sinüsümüz negatif olmalı. Şimdi cos x'e bakalım. Komşu bölü hipotenüs 2 bölü kök 5. Dördüncü bölgede kosinüsümüz zaten pozitif. O halde istenen toplam 2 bölü kök 5 artı eksi 1 bölü kök 5'ten 1 bölü kök 5 olarak bulunur. Öyleyse doğru cevap D seçeneğidir.
X 3. bölgede bir açı ve sin x eşittir eksi 1 bölü 2 olduğuna göre tan x değeri nedir diye sorulmuş. Dik üçgenimizi oluşturalım. Burası bizim x değerim açımız olsun. Burası 90, karşısı 1, hipotenüsü 2'ymiş. O halde Pisagor bağıntısından bunu kolaylıkla kök 3 olarak bulabiliriz. Şimdi tan x değerine bakalım. X'in karşısında 1 var, komşusunda kök 3 var. Tan x eşittir 1 bölü kök 3. Ancak içinde bulunduğumuz aralığa bakmak çok önemli. Şu anda 3. bölgedeyiz. 3. bölgedeki açıların tanjantı pozitif olduğu için aslında bu artı. 1 bölü kök 3 cevap olarak bulundu. Ancak eşleniğiyle çarpalım. Eşleniğiyle genişlettiği zaman cevap kök 3 bölü 3 olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneği. X dar açı olmak üzere cos x eşittir 24 bölü 25 ise tan 360 eksi x artı sekant eksi x toplamı nedir diye sorulmuş. Üçgenimizi oluşturduk. Buraya 90 derece diyelim. Burası x açımız olsun. Komşumuz 24, hipotenüsümüz 25'miş. Öyleyse diğer dik kenarımız 7 olsun ki 7, 24, 25 üçgeni oluşsun. Zaten bu dar bir açı. Şimdi tan 360 eksi x dediğimiz ifade aslında tan 2pi eksi x demek. 2pi olduğu için ismi değiştirmiyoruz. Tan x olarak yazabiliriz. Ancak dar bir açı çıkarttığımız için dördüncü bölgeye düştük. Bu bölgede tanjantımız negatif. O yüzden başına eksi getirdik. Artı 1 bölü sekant demek 1 bölü cos demek. Cos eksi x. Cos da eksi yutabilen bir fonksiyonda çift fonksiyon olmasından dolayı direkt olarak cos x yazabiliriz. İstenen ifadede tanjant x yerine karşı bölü komşudan 7 bölü 24 yazabileceğiz. Kosinüs x yerine zaten soruda verilmişti 24 bölü 25 yazabileceğiz. Şimdi biraz düzenleyelim bu ifademizi. Eksi 7 bölü 24 artı 1 bölü 24 bölü 25'ten de 25 bölü 24. Bu ifadede 25 eksi 7'den 18 bölü 24'e dönüşmüş oldu. Payı ve paydayı 6 ile sadeleştirelim. Cevabımız 3 bölü 4 olarak bulunur. Öyleyse doğru cevap C seçeneğidir. X ikinci bölgede bir açı ve kosekant x 5 bölü 4 olduğuna göre tanjant x nedir diye sorulmuş. Kosekant x'in biz 1 bölü sin x olduğunu biliyoruz. Eşittir 5 bölü 4'müş. Öyleyse sin x eşittir 4 bölü 5 denilebilir. Şimdi dik üçgenimizi oluşturalım. Dik üçgenimizde burası 90 derece olsun, burası x olsun. X'in karşısı 4, hipotenüs 5. Buraya a dersek bir Pisagor bağıntısı yazalım. 16 artı a kare eşittir 25'ten. Aslında bu direkt olarak 3, 4, 5 üçgeni olarak karşımıza çıktı. Bizden neler isteniyor bakalım. Tanjant x. Tanjant x'e bakacak olursak karşısı 4, komşusu 3. Öyleyse tanjant x eşittir karşı bölü komşudan 4 bölü 3. Ancak işaretine bakmak çok önemli çünkü bu birinci bölgede değil ikinci bölgede bir açı. İkinci bölgedeki bir açının tanjantı negatif olmalıdır. O yüzden başındaki eksiyi unutmuyoruz. Doğru cevap eksi 4 bölü 3 olan B seçeneği.
Cos pi bölü 2 artı x artı cos 3 pi bölü 2 eksi x ifadesi hangisine eşittir diye sorulmuş. Burada pi'nin 1 bölü 2 katı, burada ise pi'nin 3 bölü 2 katı alınmış. Yani tam sayı katları değil. O zaman isim değiştirecekler. İlk ifademiz cos'tan sin'e döndü. Sin x. Ancak pi bölü 2 artı x ikinci bölgeye düşen bir açı olduğu için biz kosinüsü orada eksi diyoruz. Ana fonksiyona bakıyoruz işareti belirlerken. İkincisine gelelim. 3 bölü 2 katı demiştik. İsim değiştirecek demiştik. O yüzden sin x oldu. Ancak 3 pi bölü 2 eksi x'in işaretini inceleyelim. 270'ten 1.90'lık sola döndüğümüz zaman 3. bölgeye düşmüş olduk. 3. bölgede ise kosinüsümüz negatif. Yani başına bir negatif getirmek burada önemli. Arada bir artı var. Durum eksi 2 sin x'e dönmüş oldu. Öyleyse doğru cevap B seçeneği. Cos pi artı x artı cos pi eksi x eşittir k bağıntısını sağlayan k gerçek sayısı hangi aralıkta değer alır diye sorulmuş. Pi, pi'nin tam sayı katı bir katı. Burada da tam bir katı. Öyleyse isim değiştirmeyecek. İlk terimimizden başlayalım. İsmimiz yine cos olarak kaldı. Cos x. Ancak pi artı x dediği için 3. bölgeye gelmiş olduk. 180'den yükselttik açımızı ve burada kosinüsümüz negatif. İkinci kısma geçelim. İkinci terimimizde isim değişmeyecek demiştik. Pi'nin tam sayı katıyla çarpıyoruz. Cos x. Ancak 180 eksi x diyor. Bu da ikinci bölgeye geliyor. Ve maalesef burada da eksi kosinüsümüz. İfademiz eksi 2 tane cos x'e dönüşmüş oldu. Biz normalde cos x'in aralığının eksi 1 küçük eşittir cos herhangi bir x açısı, o da küçük eşittir 1 olduğunu biliyoruz. Ancak eksi 2 cos x lazım. İlk olarak bunu eksiyle çarpalım. Eksi 1, eksi 1 hiçbir şey değişmeyecek. İşaretin yönü bile değişse. Yine eksi 1 ile 1 arasında kalacak. Şimdi ise 2 ile çarpalım. Eksi 2 cos x olmuş olsun. İfade eksi 2 ile 2 arasında değer alıyor demektir. Eşitlik olduğu için parantezlerimiz kapalı olacak. Eksi 2, 2 bizim cevabımız diyebiliriz. Doğru cevap A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Pi'nin tam sayı katı var. İsim değiştirmeyeceğiz. A seçeneğinde sin x olarak kaldı. Ancak kaçıncı bölgeye düştüğüne bakalım. 180'den 90'a kadar düşebiliriz. Öyleyse ikinci bölgedeyiz ve bu bölgede sinüsümüz pozitif. Yani bu doğru. Diğer seçeneğe geçelim. B seçeneğinde pi'nin tam sayı katını almış. O zaman fonksiyonun ismi değişmeyecek, cos x. Ancak 180'den 90'a kadar gidiyoruz. İkinci bölgedeyiz. Bu bölgede kosinüsümüz negatif. O da zaten negatif demiş. O halde bu seçenek de doğru. C seçeneğine geçtik. Sekant diyor. Sekant demek 1 bölü cos demek. 1 bölü cos pi eksi x. Cos pi eksi x'in zaten B seçeneğinde eksi cos x olduğunu öğrendik. Yani bu direkt olarak eksi sekant x demek. Ancak bu seçenek bize artı sekant x'e eşit demiş. O halde bu seçenek yanlıştır. Öyleyse doğru cevap C seçeneği.
Verilen ifadenin en sade hali sorulmuş. İlk terimimizde pi'nin tam sayı katı alınmış. O halde fonksiyonumuzun ismi sin olarak kalacak. Sin x. Pi eksi x ikinci bölgede kalıyor. Orada sinüsümüz pozitif olduğu için aynen sin x olarak kalır. Çarpı. Kosekant x demek 1 bölü sin pi artı x eşit olabilir. Sin pi artı x ifadesini inceleyelim. Burada pi'nin tam sayı katı alınmış. O yüzden aynen sin x olarak kalacak. İsmimiz değişmeyecek. Sin sin kaldı. Peki pi artı x kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Orada sinüsün işaretine eksi. O halde başına bir eksi koymalıyız. Bunu çarptığımız zaman sin x ile sin x birbirini götürür. 1 bölü eksi 1'den cevabımız eksi 1 olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir. Verilen toplamın sonucu nedir diye soruluyor. Birim çemberimizi çizip incelemek en faydalısı olacaktır. Bu bizim kosinüs eksenimiz. Bu ise bizim sinüs eksenimiz olsun. Eksenlerimizin isimlerini yazalım. Kosinüs ve sinüs. Pi bölü 2'den başlamışız. Pi bölü 2 90 derece demek. Yani buradaki açı. Burada kosinüsümüz 0. Cos 2 pi bölü 2'ye gelelim. Cos 2 pi bölü 2 pi demek. Burada açımız eksi 1. 3 pi bölü 2 de 0. 4 pi bölü 2 de 1. Yani aslında biz pi'nin başındaki sayının tek olduklarını atmalıyız. Geriye kalan ifade şunlar oldu. Cos pi, cos 2 pi, cos 3 pi. Bunu tek tek yazalım bu şekilde. 10 pi'ye kadar gitmemiz isteniliyor. Çünkü aradaki tek sayılı olanlar 0 verecek. Pi'den başlayalım. Burada eksi 1 verecek. Burada 1 verecek. Burada eksi 1 verecek. Burada 1 verecek. Bu şekilde gidip 1 verecek olanla biteceğiz. Eksi 1 1'i götürecek. Eksi 1 1'i götürecek. Her pozitif 1 ile bittiğinde oraya kadar olan sayıların toplamı 0 olmuş oldu. En sonunda da pozitif 1 ile bitiyoruz. Az önce söylediğimiz kural gereği bu ana kadar olan tüm sayıların toplamının 0 olmasını bekleriz. Öyleyse doğru cevap 0'dır ve C seçeneğidir. Verilen fx fonksiyonuna göre f pi bölü 2'yi bulunuz diye sorulmuş. Biz fx'i birazcık düzenleyelim. Burada pi görüyoruz. Pi'nin tam sayı katı olduğu için sin x diye yazabiliriz. Ancak pi artı x üçüncü bölgeye düşeceği için burada sinüsümüz negatif. Eksi diyelim. 3 pi bölü 2 pi'nin tam sayı katı olmayan bir sayı. O zaman isim değiştirecek. Sin x'e dönecek. Ancak 3. bölgeye düşüyor 270 dereceden x düşünce. Burada cos negatif olduğu için fonksiyonumuzun kendisi. O yüzden eksi sin x oldu. Eksi eksi artı sin x'e dönüşmüş oldu. Burada pi bölü 2. Pi bölü 2 pi'nin tam sayı katı olmayan bir katı. O yüzden sin cos'e dönecek. Artı cos x diyelim. İkinci bölgedeyiz. İkinci bölgede fonksiyonumuzun kendisi pozitif olduğu için cos x de pozitif olarak yazılır. Görüldüğü gibi eksi sin x artı sin x'i götürür. Aslında fx dediğimiz fonksiyon bizzat cos x demekmiş.
Artık girdimizi girebiliriz. Gireceğimiz sayı pi bölü 2. O zaman gördüğümüz x yerine de pi bölü 2 yazacağız. Aslında cos 90 arıyoruz biz. 90 derecede de kosinüsün 0 olduğunu biliyoruz. Öyleyse doğru cevap A seçeneğidir. Verilen fx fonksiyonuna göre f2pi'nin eşiti hangisidir diye sorulmuş. Pi'nin tam sayı katı alınmış. Yani fonksiyonun ismi değişmeyecek. Cos x olarak kalacak. 2pi eksi x deniliyor. Kosinüs 4. bölgede pozitif olduğu için bu pozitif olarak kalacak. Artı 3 bölü 2 tam sayı olmayan bir kat. O zaman tan kota dönüştü. Cot x. 3. bölgede tanjant pozitif olduğu için bu da pozitif kaldı. Artık fx'in en sade halini bulmuş olduk. Şimdi artık 360 derece ya da diğer bir deyişle esas ölçüyle 0 derece girme zamanı. Cos'a 0 yazdığımız zaman cos 0 0'dır. Yani toplamada etkisiz. Şimdi kot 0 araştıracağız. Kot 0'a bakalım. Kot 0'da cos 0 bölü sin 0'dır. O da eşittir. Cos 0'ımız 1 bölü sin 0'ımız 0. Bir sayıyı 0'a bölmek cevabımızın tanımsız olmasına sebep olur. Öyleyse bu sorunun cevabı tanımsız ve D seçeneğidir. O merkezli birim çemberde FK dik DA, 2OF eşittir 3FC ve AOC açısı alfa olduğuna göre FK nedir diye sorulmuş. Bize verilen oranı kullanarak başlayalım. FC'ye 2K diyelim. Öyleyse OF 3K olacaktır. Şekil üstüne yazalım. OF 3K, FC 2K. Evet. Şimdi alfanın da neresi olduğu verilmiş. Biz OC'nin tamamının 1 olduğunu biliyoruz. Çünkü yarıçapımız birim çemberde 1'dir. O halde direkt olarak CF'ye 2 bölü 5, FO'ya ise 3 bölü 5 yazabiliriz. CF 2 bölü 5, FO ise 3 bölü 5. Evet. Şimdi FK kaç birimdir deniliyor. Artık gerisi çok kolay. Çünkü FK buradaki alfanın sinüs bileşeni olarak yazılabilir. Sin alfayı yazacak olursak eşittir. Karşısı FK, tam olarak bulmak istediğimiz şey, bölü hipotenüsümüz ise OF oldu. O da 3 bölü 5. Ve 3 bölü 5'i karşıya çarpım olarak atalım. 3 bölü 5 çarpı sin alfa eşittir FK uzunluğu. Görüldüğü gibi FK uzunluğunun alfa cinsinden değerini bulmuş olduk. 3 bölü 5 sin alfa. Seçenekler arasında bunu C seçeneğinde görebiliyoruz. ABC bir eşkenar üçgen AD 6 DC 2 CDB alfa ise tan alfa nedir diye sorulmuş. Bir tane kenarımızın 6 artı 2'den 8 olduğunu biliyoruz. Buraya 8 yazalım.
B'den AC kenarına bir dik indirelim. Eşkenar üçgende dik indiği kenarı eşit iki tane kenara ayırmalı. Uzunluğu ayırmalı. Buraya T dersek AT bu durumda 4 olmalı. TC'nin tamamı da 4 olmalı. Yani TD'ye 2 kalır. Burada 60 derecemiz var. Burada 30 derecemiz var. 30'un karşısında 4, 90'ın karşısında 8 varsa 60'ın karşısında 4 kök 3 vardır. Aslında şu anda BTB üçgeninde 180 eksi alfanın kotanjantını bulabiliriz. Burası çünkü pi eksi alfa. Düzeltiyorum, tanjantını bulabiliriz. Tanjant pi eksi alfa yazalım. Eşittir. Karşısında 4 kök 3 var. Bölü komşusunda 2 var. Yani 2 kök 3'tür. Ancak bizden istenen ifade tanjant pi eksi alfa değil, tanjant alfa. Pi pi'nin tam sayı katı olduğu için tanjant pi eksi alfayı direkt olarak tanjant alfa olarak yazabiliriz. Ancak pi eksi alfa ikinci bölgede bir açı. Burası aslında negatif. O yüzden başına bir eksi koyuyoruz. Eksi tan alfa 2 kök 3'e eşitmiş. Biz tan alfayı istiyoruz. Her iki tarafı eksiyle çarparsak tan alfa eşittir eksi 2 kök 3 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. O merkezli birim çemberde DOC açısı alfa ve Y eşittir 1 doğrusu B noktasında çembere teğettir. Buna göre BC uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor. Biz buradaki BOC açısına pi eksi alfa diyebiliriz. Burası 90 derece. OB uzunluğu 1 birim. Çünkü birim çemberin yarıçapı 1 birim. O yüzden oranın 1 olduğunu biliyoruz. Öyleyse buradaki dik üçgenden karşımız BC, komşumuz 1. Yani tan pi eksi alfa direkt BC'ye eşittir. Tan pi eksi alfa. Tan pi eksi alfayı bir açalım. Alfanın geniş açı olduğunu unutmadan. Tan pi eksi alfa eşittir. Pi, pi'nin tam sayı katı olduğu için adı değişmeyecek. Tanjant alfa olarak kalacak. Ancak alfanın geniş açı olduğunu düşünerek başına bir eksi koymak zorundayız. Öyleyse doğru cevap D seçeneğidir.